on beş Temmuz darbe teşebbüsünün üzerinden yedi yıl geçtiği halde bu darbe teşebbüsünü bastırmak amacıyla alınan tedbirler pek çok hukuka aykırılık sorunu içermiş ve bunlar çeşitli hak ihlallerine ve mağduriyetlere yol açmıştır. Ne var ki bu mağduriyetler giderilememiştir. On binlerce yurttaşımız hiçbir disiplin soruşturması açılmadan, savunma hakkı dahi tanınmadan kamu görevinden ihraç edilmişlerdir. Bu on binlerce yurttaşımız ve aileleri adeta sivil ölüme mahkum edilmiştir. Her şeyden önce bu kararnameler hukuk devleti ilkesini ihlal etmektedir. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesini, sanığın masumiyeti karinesini, ceza normlarının geçmişe yürümezliği ilkesini, yargılamasız ceza olmaz ilkesini ihlal etmiş, devlete ve hukuka güven ilkesi ayaklar altına alınmıştır. Kararnamelerin suç ve ceza yaratan yönü yasama fonksiyonunun gaspı, cezaya hükmeden yönü ise yargı fonksiyonunun gaspı anlamına gelmektedir. Böylece anayasamızın hiç kimse veya bir organ kaynağını anayasadan almayan bir yetkiyi kullanamaz şeklindeki altıncı maddesini ihlal etmiştir. Kararnamelerin Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu tarafından hazırlanmadığını gösteren ve çok ciddiye alınması gereken bulgular mevcuttur. Bu yönüyle de kararnameler ağır yetki tecavüzü içermektedir. Anayasamız temel hak ve hürriyetlerin ancak kanunla sınırlanabileceği kuralına yer vermiştir. Üstelik bu kural olağanüstü hallerde de muhafaza edilmiştir. Olağanüstü hallerde temel hak ve hürriyetler sınırlanırken on beşinci maddedeki ölçülülük ilkesiyle milletler arası hukuktan doğan yükümlülüklere riayet emredilmektedir. Ne var ki kararnameler bütün bu hükümleri de ihlal etmiştir. Bu kararnameler gerek anayasamızın gerek Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin adil yargılanma hakkını içeren hükmünü, ifade hürriyetini içeren hükmünü, özel hayatın korunması gerektiğini düzenleyen hükmünü, mülkiyet hakkını düzenleyen hükmünü, seyahat hürriyetini düzenleyen hükmünü ihlal etmiştir. Ve nihayet geçen yedi yıl içinde ihraç edilen kamu görevlilerinin bir kısmı açılan ceza davalarında beraat ettikleri halde bunların kamu görevine iadesi mümkün olmamıştır. İşte bütün bu gerekçelerle ben Yüce Meclisimizden bunların yol açtığı mağduriyetleri bertaraf edecek bir araştırma komisyonunun kurulmasını talep ediyorum.